Roja Kobanê ya cîhanê li hemû Kurd û dostê Kurda pîroz dikin. Hûn dizanin ku 10 sal berê Kobanê ji aliyê DAIŞ'ê ve hat dorpêçkirin û çi çekê giran hebûn li ser gelê Kobanê hatin bikaranîn. Lê li wê derê gelê Kobanê li ber xwe dan û bela têk birin li wê derê. 10 sal berê îro bû dawiya DAIŞ'a har û hov. Tevî ku dewletên hegemon piştgirî jî didanê bi sîlehê xwe bi her awî piştgirî jî didan DAIŞ'ê, dîsa jî Kurdan wê derê berxwedanekî bêhempa dan û
15 Eylül 2014'te başlayan ve halkların zaferiyle taçlanan Kobani direnişinin 9. yıl dönümü vesilesiyle mücadelesiyle açığa çıkardığı ruhla tüm dünyaya ilham olan halkları ve direnişçileri bir kez daha saygı ve minnetle selamlıyoruz. Yüz binlerce insanın hayatını kaybettiği, milyonlarcasının yerinden yurdundan edildiği Suriye İç Savaşı 2011 yılında bugüne büyük bir toplumsal yıkılma sebep oldu. Kendi halkları IŞİD, El Nusra, Ahrar-ül Şam gibi çeteler, emperyal hevesler peşinde koşan bölge ülkeleri ve küresel güçlerin paylaşım savaşı verdiği topraklar aynı zamanda tarih bölgesel ve küresel güçlerin desteğiyle Irak ve Suriye'de kadın, çocuk, sivil demeden on binlerce insanı katleden barbar IŞİD çetelerinin 2014 yılının sonbaharında Kobani'de başta Kürt halkı olmak üzere bölge halklarının büyük direnişine çarptı. IŞİD'in tank, top ve ağır silahlarına karşı Kobani'de topraklarını ve yurtlarını savunanlar ortaya konulan büyük direniş Orta Doğu halklarına umut oldu. Seslenenlere de gereken cevabı verdi.
Bijî berxwedana Kobanê!
Aydınlık bir geleceği müjdeledi.
Çapemeniya me ya bi rûmet û hemû sazî û partiyê me û hevalên me ku beşdarî vî daxuyanî bûne, em xêratina we gişa dikin. Em yekê Kobanê, Roja Kobanê ya cîhanê li hemû Kurd û dostê Kurda pîroz dikin. Hûn dizanin ku 10 sal berê Kobanê ji aliyê DAIŞ'ê ve hat dorpêçkirin û çi çekê giran hebûn li ser gelê Kobanê hatin bikaranîn. Lê li wê derê gelê Kobanê li ber xwe dan û xwe ji DAIŞ'ê rizgar kirin. Ne tenê xwe rizgar kirin. Bi rastî jî DAIŞ'a ku serê cîhanê bûbû bela Têk birin li wê derê. 10 sal berê îro bû dawiya DAIŞ'a har û hov. Tevî ku dewletên hegemon piştgirî jî didanê bi sîlahê xwe bi her awî piştgirî jî didan DAIŞ'ê, dîsa jî Kurdan wê derê berxwedanekî bêhempa dan û Kobanê rizgar kirin. Em ji vê derê hemû kesên ku Kobanê rizgar kirin silav dikin û em vî sala bi rastî jî pîroz dikin. Em dibêjin kî yekê mijdarê ji bo Kurda û ji bo dostê Kurda rojekî gelek girîng e. Bi hêviya ku hemû Kurdistan rizgar bibe, em dîsa dubare wan silav dikin. DAIŞ'a har û hov îro çiqasî jî piştgirî girt bi têkoşîna Kurda têk çû. Em bawer in ku hemû kesên ku bixwazin Kurda li ser axa wan tune bikin ew ê têk biçin. Ew ê bibe dawiya wan. Gelê Kurd bi salayê ji bo xwe bide qebûlkirin têkoşînê dide. Gelê Kurd bi salayê ji bo hebûna xwe biparêze têkoşînê dide. Em dibêjin ku bi rastî jî di vî sed salî de êdîn dev ji serdestiya Kurda berdin. Êdîn dev ji axa Kurda berdin. Bihêlin bira Kurd bi axa ser axa xwe bê tirs azad bijîn. Em dubare yekê Kobanê li Kurda û dostê Kurda pîroz dikin. Em dibêjin ku Rojava îro ji cîhanê bûye mînak. Çiqasa ku gelê Kurd li wê derê têkoşîn jî da, em dibînin ku îro sîstemekî gelekî demokratîk hatiye avakirin. Tevî ku Kurdan li wê derê têkoşîn da jî niha li wê derê sîstemek de ji cîhanê bibe mînak hatiye avakirin. Li wê derê tu serdestiya kesî tune ye. Her kes li wê derê mafê xwe wek hev diparêze. Her kes li wê derê azad dikare xwe îfade bike. Em dibêjin kî bila ev sîstem li hemû cîhanê belav be. Bila êdî serdestî û hegemonya tu kesî li ser tu kesî tune be. Bila cîhan azad be û bila Kurd azad be. Em spas dikin ji bo wan hatine. Niha jî ew ê daxuyaniya me birêz hevserokê me yê demê birêz Abbas Şahîn bixwîne.
Basına ve kamuoyuna 15 Eylül 2014'te başlayan ve halkların zaferiyle taçlanan Kobani direnişinin 9. yıl dönümü vesilesiyle mücadelesiyle açığa çıkardığı ruhla tüm dünyaya ilham olan halkları ve direnişçileri bir kez daha saygı ve minnetle selamlıyoruz. Yüz binlerce insanın hayatını kaybettiği, milyonlarcasının yerinden yurdundan edildiği Suriye İç Savaşı 2011 yılında bugüne büyük bir toplumsal yıkılma sebep oldu.
Kendi halklarının celladı olan totaliter rejimler, korku ve terörle büyük kıyımlar yapan El-Kaide türevi IŞİD, El-Nusra, Ahrar-ül Şam gibi çeteler, emperyal hevesler peşinde koşan bölge ülkeleri ve küresel güçlerin paylaşım savaşı verdiği topraklar aynı zamanda tarihsel direnişin de coğrafyası oldu. Bölgesel ve küresel güçlerin desteğiyle Irak ve Suriye'de kadın, çocuk, sivil demeden on binlerce insanı katleden barbar IŞİD çetelerinin 2014 yılının sonbaharında Kobani'de başta Kürt halkı olmak üzere bölge halklarının büyük direnişine çarptı. IŞİD'in tank, top ve ağır silahlarına karşı Kobani'de topraklarını ve yurtlarını savunanlar ortaya konulan büyük direniş Orta Doğu halklarına umut oldu. IŞİD karanlığı karşısında ortaya çıkan kararlı duruş aynı zamanda Kobani düştü düşecek diye heveslenenlere de gereken cevabı verdi.
Bijî berxwedana Kobanê!
Aydınlık bir geleceği müjdeledi. Kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesi, demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü yaşam paradigmasına karşı yürütülen barbarca saldırıları kadınlar öncü gücüyle boşa çıkardı. Direnişin ana sembolü oldu ve bütün dünyaya kadınlara örnek oldu. Özgür ve eşit ortak bir yaşamın sembol kenti olan Kobani, enternasyonel dayanışmanın ve direnişin de ortak ruhu oldu. IŞİD bölgedeki ilk yenilgisini aldı ve gerileme orada başladı. Bugün IŞİD'in yapmak istediğini tekrar etmek isteyenler bu direniş ve dayanışma iradesiyle karşılaşacaklardır. Kobani dün direndi, bugün ve yarın da aynı kararlılıkla direnecektir. Günümüz itibariyle hala Kobani'nin düşmesini hayalini kuranlar, halkların ve kadınların kazanımlarına saldırarak kendi iktidarlarını ve itibarlarını kurmanın hayalini kurmaktadırlar. AKP ve MHP faşizmi kendi elleriyle kurdukları savaş bloklarıyla yaratılan tüm kazanımları yok etmeyi ve tasfiye etmeyi ısrarla sürdürmektedir. Bilinmelidir ki tüm saldırılara direnen halklar dün nasıl görkemli bir direniş sergilemişse bugün de aynı direniş asla taviz verilmeden devam edecektir. Sonuç olarak karanlığa karşı aydınlığın, terör, şiddet ve haydutluğa karşı özgür, eşit ve birlikte yaşam kararlılığın ilanı olan Dünya Kobani ile Dayanışma Günü, Kobani'de barbarlığa karşı direnenlerin bütün dünya halklarına armağanı olmuştur. 26 mehê Çile 2015 saat 3 10 kêm 10 dakika Kobani rizgar bû. Bijî berxwedana Kobani, bijî berxwedana jinên Kobani, bijî berxwedana gelan.
Berxwedana Kobanê! Berxwedana Kobanê!
Ji bo hatina we em spas dikin. Daxuyaniya me li vir bi dawî bû. Spas dikim.